Bunlar işte 13 sene falan önce burası bir kentsel dönüşüm şeyine girildi. Ondan sonra, fakat burada ne olduysa o plan iptal edildi. O zaman bugüne kadar geldi. Burada da şimdi şu andaki belediye başkanımız toplantı yaptı. Efendime söyleyeyim, projemiz bu dedi. Bu projelerden dedi, efendime söyleyeyim, işte biz de meclisten geçireceğiz. Ondan sonra hayırlı olsun dedi. Orada işte para sordular. Siz dedi isterseniz de müteahhitle dedi anlaşırsanız dedi 6 kat dedi. Ama komple anlaşıp ada olarak anlaşırsanız dedi. Efendime söyleyeyim bunlar dedi 7 zemin 7 kat dedi. Tamam mı? Şimdi buraya gelindi şey etti. Benim buradaki tecrübem milletten para isterse benim yaptığım cami bahçesinde işte kulüpte işte komşulardan para istendiği an bu iş biraz gene yatar. Burada vatandaşın para verme gücü yok fazla. Tamam çıkar, tek tük çıkar da fakat para istemeden bu işe çözüm bulurlarsa ondan sonra bu iş yürür yani şey der. Ben o görüşteyim yani. Ha çok cüzi bir para isterseler belki vatandaşımız katılır yani. Ama buradan şimdi herkesten gene 150'şer milyon, 200'er milyon falan pişman isterseler. Hani para istendiği an bilmiyorum bu <laughs> gene hüsranla sonuçlanır. Çünkü buradakilerin o gücü yok yani verme.
Projeyle ilgili çok bilgi sahibi değilim ama sonuçta çok güzel oldu. Halk memnun yani. Halk heyecanla bekliyor yani. Bir sıkıntı yok. Ben zaten 30 senedir bu mahallede oturuyorum. Burada ikamet ediyor. Ve buranın birçok siteyi ben yaptım. Ben çok eskiden beri müteahhitlik yapıyorum. Şimdi hani bir atasözü vardır. Derler ya, denemiş ayran denememiş yoğurttan iyi. Yani vatandaşın birçok sefer canı yandı. Bunu duyuyorlar. Kamuoyunda da basında da görüyorlar. Onun için böyle efendime söyleyeyim hani tanıdık, bildik veya daha güvenli firmalara vermek istiyorlar işin açıkçası. Hemen hemen günde belki 10 kişi, 20 kişi bana soruyor. Abi ne yapacağız, ne olacak, nasıl olur? Mesela dün bile burada bir toplantı yaptık. Herkes olumlu bakıyor. Yani bir an önce olsun yani. Böyle bir heyecan var yani. Şu anda buradaki halk çok mutlu.
Yarın öbür gün örnek veriyorum proje çıktığında vatandaştan örneğin 200 bin lira borçlanma istendiğinde burada çözümsüzlüğe gider mi konu?
Olmaz, katiyen olmaz. Burası emekli bölgesi. Yani zor aybaşı getiriyorlar. Ödeyemezler, mümkün değil.
O zaman proje tıkanır mı tekrar?
Ve kesinlikle.
Yani para konusu işin içine girdi mi bu iş olmaz. Zemin artı 7 bu mevcut kurtarmaz yani. Tabanda genişleme yapmadıklarımız zaman olmaz yani. Anlatabiliyor muyum? Müteahhit ne alacak? Ben müteahhitim. Ben evet atıyorum para kazanmasam niye para yatırayım? Ama belediye kalkıp da efendim burada taban alanı genişletip 7 kat verirse müteahhiti de vatandaşı da kurtaracak şekilde olursa çok güzel olur.
Ankette kentsel dönüşüme katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Bu tür bir soru var. Ondan sonra detay olarak yerinden mevcut paftadan veya yerinden değişiklik olmayacak. %50 kat değerinin üzerinde, yani 5 katlıysa 7 kat şeklinde bir açıklamalar var. Yani herhangi bir bedel ödenmeyeceğini söylüyor ama daha sonra da bu olabileceğini söylendi meclis kararıyla.
Ev sahiplerinden daha sonra bedel alınabilir.
Ha, olabilir diye hani daha sonrasında maliyet artışlarından dolayı. Sadece kentsel dönüşüme var mısınız yok musunuz? Varız. Zaten evlerimiz eski yani. Yani buna katılıyoruz. Ama yani daha önceki belediyenin önerdiği müteahhitler bizi hüsrana uğrattı. TOKİ de aynı şekilde değer istedi, üzerine değer istedi, para istedi.
Belediye başkanının konuştuğuna göre zaten belediye başkanımızın eğer sonuna kadar dedi, biz bu işin takipçisiyiz dedi. Biz de güvenerek tamam dedik, onayladık yani. %96 zaten onaylamış. Biz memnunuz eğer bu şekilde olursa tabii belediye başkanı yani devletimizin arkamızda olmasından memnunuz. Belediye başkanının söylediğine göre öyle bir borçlanma falan söz konusu değil dedi. Biz bu işin içinde olduğumuz müddetçe dedi, hiçbir şeyiniz olmaz. Sadece dedi ki belki bittikten sonra dedi, evleriniz bittikten sonra ya cüzi bir şey çıkabilir. Yani ufak bir meblağ çevre düzenlemesi için falan ufak bir meblağ çıkabilir dedi. O da normal bir şey dedi.